Merhaba kıymetli toprak elementleri, sevgili oğlaklar, boğalar ve başaklar. Arkadaşlar, şimdi bütün olarak almanız gereken mesajlarla alakalı e, bilgiler aktarmaya çalışacağım. Şu andan şimdiden toprak elementleri neyi bilmesi gerekiyor sevgili oğlak, boğa ve başak? Tövbe, zeka ve bütün yaşamak. Evet. Kıymetli kardeşlerim, çok net geldi arkadaşlar. Ee, kıymetli boğalar, oğlaklar ve başaklar. Arkadaşlar bir tövbeye gelmeniz gerektiği söylenir. Ee, ayrıca bilimsel olarak da kanıtlıdır bu. Kur'an-ı Kerim dilinde de yazar. Ee, çok az tövbe ediyorsunuz, çok az şükrediyorsunuz der. Tövbemizi arttıralım kıymetli toprak elementleri. Ee, Estağfurullah el azim. Bakın kişiye, insana format atan bir e, zikirdir. Bolca estağfurullah el azim çekip zekanızı bu yönde kullanarak kendinizi bütünleştirmeniz gerekiyor. Arkadaşlar ne yaşıyormuşsunuz biliyor musunuz? Ayrıcalık yapıyorsunuz muhtemelen. Bakın kendi içinize bakın. Sen ve ben diye ayrımcılık yapıyorsan eğer, onlar böyle yapıyor diyorsan eğer, okları kendine çevirmen gerekiyor. Bir de ekstra tövbeni de mutlaka çekmen gerektiğine dair bir mesaj geldi kıymetli toprak elementi. Arkadaşlar lütfen bakın, şöyle net bir bilgi aktaracağım size. Ee, bende suç yok, bende hata yok diyen şeytanın ta kendisidir, nefsin ta kendisidir. Hatta Kur'an-ı Kerim'de der ki hani onun tövbeye ihtiyacı olmadığını zannediyor diyor. Alakası yok. Büyük bir zandır bu. Bakın zandır. Zan senin frekansını düşünür. Hepimizin tövbeye ihtiyacı var. Gözümüz perdeli olduğu için neyi doğru neyi yanlış yaptığımızı, kendimize ne külfet olduğunu bilmiyoruz. O sebepten bir adet tövbe, yani tövbe çekmemiz gerekiyor. Estağfurullah elezim. Bakın çok önemli. Zekasını dedi bu şekilde dedi format atsın ve dedi bütün yaşamaya geri dönsün. O huzuru zaten, o huzur hissini zaten onlar biliyor dedi. Merhamet, öğrencilik, bilgiden vazgeçme. Evet kıymetli toprak elementleri arkadaşlar. <clears throat> Elementler önemlidir. Burçlarınızı da dinleyebilirsiniz. Kadim yoldaşlarım zaten yüklüyorum sürekli. Bakın net mesaj olarak şu geldi. Toprak elementi olduğunuz için bugün elementsel mesajlar alıyorum. Toprak elementi maddeye düşkündür. Yani dünya hayatı kısmına düşkünlüğünüz fazladır, tamam mı? Elementten kaynaklı. O yüzden dedi ki artık dedi fark etsin. Yani görüntü takıntısı kısmı karanlığınızın fazladır. Bu hepimizde var bu arada. Sadece sizlerde yok ama sizlerde bir tık daha fazladır. Görüntüye takılı kalma. Dedi ki Merhametli olurken dedi, tamam önce merhametli olsun dedi. Zaten çoğunuz merhametlisiniz ama merhametli olurken insanları da bir yandan kırbaçlamasın dedi. Bak mesajın nasıl geliyor? Tövbe kartının altına merhamet. Yani şunu yapıyorsan eğer, yapıyorsun demiyorum, yapıyorsan eğer, ee, iyiliği yapıp merhameti gösterip arkasından kırbaç vurup yani kötü bir şekilde zanna giriyorsan bu konuyla alakalı da tövbe çekmen gerektiğini söylüyor. Çünkü hepimizin bu hayatta bir öğrenci olduğunu, her şeyi her şekilde öğrenmeye çalıştığımızı, herkesin birbirine bir şey katmaya geldiğini, kendimizi bulmak için, bütünleştirmek için, bak kendimizi bütünleştirmek için geldiğini ve dedi ki size bilgiden vazgeçmen gerekiyor artık. Yani eski kalıplarından çıkman gerektiğini söylüyor kıymetli toprak elementi. Evet arkadaşlar, oğlaklar, boğalar ve başaklar. Net mesaj geldi size arkadaşlar. Kısa açılımlar, daha uzun ve detaylı açılımlarımız bulunuyor arkadaşlar. Oynatma listelerimize yeni gelen arkadaşlarımız için ya da birebir benden e, seans seçeneklerimizden bilgi alıp benden seans alabilirsiniz. Kendinize ait çıksın istiyorsanız. Bilgiden vazgeçin dedi. Çünkü artık dönüm noktasındasınız arkadaşlar. Bütün yaşamanız gerekiyor. Yani bu nedir? Ata karmalarının kırılmasıdır. Eski kafamızdaki şemaların bitmesidir. Bir de son olarak Rumi'den mesaj alacağım. Rumi ne dedi bakın arkadaşlar. Mevcut dünya rüyadır, uyuyan ise gerçek olmasını düşler dedi. Bu hayal kartıdır. Yani dünyanın, bakın toprak elementinin negatif, karanlık yönünde e, dünyaya düşkünlük vardır arkadaşlar. Mala, servete, görüntüye, sahip olunan görünen şeylere, fizik, yani fiziki görüntüye. O yüzden e, bu dünyanın bir rüya olduğunu artık fark edin. Rüya içinde rüyalar yaşadığımızı fark edip bilincinizi, rüyalarınızı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi e, kendi gelişiminize adapte olmanız gerekiyor. İnsanların ne yaptığıyla alakalı değil de. Çünkü bakın kılıçlarınızda bir hak davası gidiyorsan eğer dedi, parlatılmış kılıç gibi olmalısın, pasından arınmalısın. Yani seni sana yansıtıyor yaşadığın sıkıntılı davranışlar, birçok insanlardan gelen ya karmatik durumlar hala üstünde taşıyorsun, sahip çıkıyorsun. O yüzden geliyor. Ya da e, kendi içindeki kısmı hala keşfedemedin, hala aynanı parlatamadıysan eğer, <clears throat> yani bu tövbeni çekemediysen, e, bütün hatayı karşıda buluyorsan hala, orada bir problem var demektir. Tamam. Son olarak bir mesaj aldım ve bilgelik. Tabii aziz kartı bir bilge her iki dünya içinde rahmettir dedi. Arkadaşlar çok gelenekselci bir yapıya sahip olabilirsiniz. Bakın çizgileriniz çok sert ve e, keskin olabilir. Keza bundan bahsediyor kıymetli topraklar. O yüzden biraz esnemeniz lazım arkadaşlar. Esnemeye ihtiyacınız var. Bugünkü mesajlarınız bunlardı. Kıymetli toprak elementi, şifa olsun yoldaşlarım. Arkadaşlar Instagram'da canlı yayınlar yapıyorum. Instagram adresimi takip edin. Orada paylaşımlarda bulunuyorum çünkü. Ayrıca bireysel danışmanlık almak istiyorsanız da aşağı Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşçakalın.